Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir videoyla dümenden beraberiz. Dümenden değil, harbiden beraberiz. Videoma geçiyorum. Son bir haftadır başımdan geçen olayları anlatacağım. Yani çok büyük tabii olay değil de sizden paylaşacağım dümenden. Bu arada tişörtümde markası da belli değil. Dümenden bir marka. Nasıl yakıştı mı arkadaşlar? Kırmızı olsun, 10 kuruş pahalı olsun falan derler. Biz de dümenden aldık yani. Şimdi arkadaşlar mevzuya gireceğim hemen. Şimdi geçen bir kargo geldi bana. Söyleme sahip. Antrenman yapıyorum saat 10-10.30 arası falan. İşte kargonuz geldi. İşte çat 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 takip ne oğlu hikayeden kargonuzu takip edebilirsiniz ayağa. İyi dedik, tamam geldi geldi, takibe gerek yok. Şimdi bu eve gelecek ya. Ondan sonra bir saat geçti. İşte kargonuzu eve teslim ettik. Teslim alınmıştır. Bize puan verin ayağına bir şeyler diyor ya, hizmetimizden memnun oldunuz mu gibilerinden. Ben de yarım saat sonra eve geldim. Hanıma dedim ki ne oldu, kargo geldi mi? Yok dedi, kargo falan gelmedi. Dedim oğlum kafan mı iyi yani, geldi de adam bunu teslim etmiş falan. Vallahi dedi, ben bir şey görmedim dedi. Ya emin misin falan filan. Bir de hanımdan fırça yedik, tamam mı? Yani biz yalan mı konuşuyoruz ayağa? Haklı olarak. Ulan dedim bir gideyim şubeye. Bunu olay nedir falan filan. Neyse atladım arabaya, tıngır mıngır. Gittim şubeye. Selamun aleyküm, aleyküm selam ayağa. Dedim ya böyle böyle bir durum var. Bana bir kargo gelmiş, eve teslim edilmiş ama edilmedi dedim. Bir bakalım beyefendi falan filan. Neyse baktılar ettiler, he dediler kargo burada. Ya dedim kardeşim kargo teslim edildi. Cart çurt diye dedim mesaj geliyor. Sizin dedim kafanız mı iyi yani? Ben şimdi 10 gün daha eve gelmedim. Nasıl olsa eve teslim edildi diye, tamam mı? Evi de aramayacağım geldi mi gelmedi mi diye. 10 gün sonra belki o cebe atılacak, belki başka bir şey olacak, kıl olacak, yün olacak. Anladın mı? Biz tabii böyle muhabbet ederken yani yanlış yaptıklarını belirtmeye çalışıyorum. Gayet de böyle sakin konuşuyorum. Şimdi iki tane bayan var şeyde, biliyorsunuz bayanlar biraz sıkıntılı bu konularda. Dedim ya bu biraz üçkağıtçı işine döndü, dolandırıcı işine döndü falan filan dedim. Ya dedi yüksek sesle konuşmayın dedi, işte burada işimiz gücümüz var gibilerinden mevzu yaptı. O arada benim şarteller döndü abi. Yemin ediyorum kendimden geçtim. Bayan olmasa, erkek olsa yemin ediyorum saldıracağım. Bayan olmaları onları kurtardı. Bu tripod da böyle şey gibi inip kalkıyor arkadaşlar. Düzeltiyorum, araya ayar veriyorum arada bir. Masaya böyle bir yumruk vurdum. Yemin ediyorum bayan bir 50 santim yukarı çıktı. Korkudan mı, zıplamadan mı neyse.
Ya dedim arkadaşım, bu dedim üçkağıtçı mevzusu. Neyin kafasını hem suçlusunuz hem güçlüsünüz. En azından suçlu insan böyle biraz boynunu büker. Ya abi yanlış oldu falan filan, haklısın, carçurt deyip de beni stop ettireceği yerde ya yüksek sesle konuşmayalım. Ulan yaptıkları tam bir üçkağıtçılık, tam bir dümencilik yani. Benim malım teslim ediliyor. 10 gün 20 gün geçti aradan. Ben de yurt dışındayım veya yurt içindeyim, uzak bir yerdeyim. Almadım, ne oldu? Biz bunu sana 20 gün önce veya 10 gün önce mesaj gönderdik. Sen buna itiraz etmen lazım. Biz bunu teslim ettik. Ondan sonra şahit ara, bilmem ne ara, kamera ara, kıl ara, yün ara. Yani işini böyle ciddi yapan hiç kimse yok. Belki orada bir dümen vardı. İnsanlara bunu yapıp sonradan hani arayıp sormayanların malını belki de iç ediyorlar. Onu da bilmiyorum tabii şimdi. O biraz afaki konuşuyorum o konuda. Olay böyle arkadaşlar. Kargonuzu alırken böyle bir mesaj geldiği zaman kime bırakılıyorsa bence arayıp bu geldi mi gelmedi mi, teslim aldık mı diye bence sorun. 3-5 gün sonraya bırakmayın. Yoksa malınız gider, bedava bedava da işlerle uğraşırsınız. Benden söylemesi. Şimdi ikinci olayım da şu arkadaşlar. Şimdi insanların bak böyle kibir, gurur, tamam mı? Biraz da bu sosyal medyada biraz genç olan insanların böyle çok böyle biraz da kitlesi arttıkça götü kıçı kalkıyor illaki. Biraz insanın kalkabilir. Yani hiçbir çevresi olmayan, hiçbir sosyal çevresi olmayan bir insanın böyle takipçisinin yükselmesiyle insanların bir ince götü kalkabilir. Yani ona da bir şey demiyorum. Ha benim kalktı mı kalkmadı. Beni şimdi bilen takipçilerim, hatta geçen yarışmada fotoğraf çektirdiğim genç çocuklar vardı falan filan. Hatta birçoğu şunu diyordu ya hocam sen videolarda nasılsan burada da aynısın. Halk adamısın, dayımızsın, amcamızsın falan filan. Ha, bazıları ciddi diyordur, belki bazıları dümenden diyordur. Ama genelde aldığım tepkiler bunlar. Diyeceksiniz ki hocam olay ne yani, ne anlatacaksın amına koyayım falan gibilerinden. Şimdi geçen İstanbul Mecidiyeköy'deyim, biliyorsunuz bu aralar çok gidiyorum oraya. Koran Hoca'nın salonun önündeyiz. Koran Hoca da Avrupa'da o ara. Avrupa'da derken bir yere gitmişti yani. Yurt dışına bir yere. Biz de 3-4 kişi sigara molası verdik kapıda. İçiyoruz. O arada bir baktım Güray Aydın geliyor. Bu doktor Güray Aydın var ya hani YouTuber. İşte steroidlerin etkilerini, zararlarını anlatan bir kardeşimiz. Doktorluğuna tabii ki saygı duyuyoruz. Hocalığına da saygı duyuyorum ben kendi adıma yani. Sonuçta onu sosyal medyada tanıyan, takip eden takipçileri de hani doktorluğundan ziyade onun sporla olan bilgisiyle ilgili takip ediyor.
Şimdi tabii bu tip insanlar, sonradan da bir mevzu anlatacağım. O da buna bir iyice bağlayacak bu olayı. Şimdi yanımıza geldi, dedim ya hocam dedim sen burada mı oturuyordun? Ben seni Ankara'da zannediyordum falan filan. Daha önce de ben ona yazmıştım bir video çekebilir miyiz falan diye. Olur mu olur demişti bana, öyle de kalmıştı yani. Ben böyle videolarını da bir kısmını beğendiğim bir insan yani. Takip etmiyorum ama bazen dinliyorum. En azından bilgi bilgidir. Bilmediğimizi belki bize hatırlatır gibilerinden. Dedim hocam ya işte Ankara'da oturmuyor muydun? Burada ne arıyorsun falan filan. Bazen burada bazen orada dedi, takılıyoruz falan dedi, tamam mı? Şimdi Güray Aydın'ın vücudu fena değil arkadaşlar. İşin doğrusu. Ama biraz ufak tefek olduğu için hani ben de böyle insanlarla böyle hani çok eski tanışıyormuşum gibi böyle bir samimi konuşmayı da severim biliyorsunuz. Yani ben kilo vermeme rağmen biraz daha böyle ufak tefek geldi bana Güray Aydın. Ha, fizik olarak iyi Allah'a var. Hani midesini falan görmedim ama kolları, omuzları fena değil. Kendi cüssesi mukabilinde. Dedim ya hocam bayağı tıfılmışsın ya. Videolara dedim daha kalın gözüküyorsun falan. Abi şimdi Güray hocamın böyle şekli birden döndü, tamam mı? Acayip bir moral. Ya dedi ne diyorsun dedi işte bizim motivasyonumuzu bozdu gibilerinden bir şey söyledi. Tam da hatırlamıyorum ne dediğini. Yani dedim hocam tıfıl dediysek dedim yani çoluk çocuk falan filan değilsin tabii yani. Ama ufak tefek şimdi bir vücutçu vardır ki 150 kilodur, bir vücutçu vardır 70 kilodur. Yani 140 kilo vücutçu, 70 kilo adama yani sen tıfıl kalıyorsun deme hakkı yok da hani şakalaşma babında söylenebilir. Hani ben de onu şaka olsun, gırgır olsun diye konuştuğum bir muhabbet. Ya dedi bu sefer o bana hemen bir tepki. Sen dedi önce göbeğini erit dedi. Dedim hocam yani 31 kilo verdik dedim yani. Daha ne yapayım, sabuna dönecek halim yok. Ha bir 3 ay daha dedim. Bekle bak ne oluyorum o zaman gör. Yani hepten sıfıra düşeceğiz Allah nasip ederse. Biraz da tabii ki benim bu ufak tefek farmakolojik kullanmam da onun da etkisi oldu. Hani biraz daha vücudu şekle sokalım hesabı. Yani sonuçta ben 58-57 yaşında bir adamım, tamam mı? Yani benim mide kaslarımı hafif çıkarmam da benim Mister Olympia gibi bir havaya sokar yani. Ha, havaya mavaya da girmem. Yani kim siker senin vücudunu yani. Çok da önemli bir şey değil. Ki normalde de bu böyledir yani. Bayağı bir morali bozuldu. Hani belki böyle yalnız bir yerde olsak belki de bana küfür bile edecekti. Yani öyle tahmin ediyorum. Yani acayip ya kardeşim, moralin bozulacak ne var yani? Yani biz şaka olarak söyle, moral bozulacak bir şey yok ya. Tıfıl adamsın. Yaş olarak da desem benim yanıma tıfılsın. Yani kaç yaşındadır? 30-35 yaşındadır. Benim oğlum 30-35 yaşında. Hatta 35 yaşında çocuğum var benim yani.
Yaş olarak da tıfılsın. Cüsse olarak da baktığımda ben ondan biraz daha uzun, biraz daha geniş görünüyorum. Anladın mı? Tamam o kadar vücudumuz olmasa da yani şaka olarak söylenmiş bir laf. İşte bunun aşırı tepki verilmesinin sebebi ben öyle tahmin ediyorum. Hocamdan da özür diliyorum yani kırıcı konuştuysam. Şimdi yani ne varmış yani orada? Evet hocam biraz daha kalınlaşırız de falan filan diyebilirdi. Bu da onun olgunluğunu, tahsilinin derecesini gösterirdi bence. Öyle bir şey deseydi veya bana o şekilde bir tepki vermeseydi. Bana mesela birisi, ben onun yerinde olsam bana biri dese bunu, hatta diyor bazıları hocam işte gözüme sinek gibi görünüyorsun. İşte yaşlandım bir sene alırız gibi. Yüzüme de diyen var şaka misali. Tabii ben onun hemen şaka olduğunu anlıyorum. Tamam abisi diyorum biz yaşlandık işte döversin alırsın falan filan gibilerinden. Hani şaka dediği adamın zaten belli. Olay bu arkadaşlar. Yani sosyal medyaya girip de insanların böyle hani kıçını kalkması. Hani bunu Güray Hoca için söylemiyorum. Ya illa ki insanlar biraz havaya giriyor ama çok da havaya girmeye gerek yok. Çünkü bir gün gelir bu sosyal medyadan düşersin. Gözden düştüğün zaman da insanların sana bakışı aynı olması lazım. Yani en azından yakından tanıdığın takipçilerine evet bu o zaman da öyleydi, bugün de böyle diyebilsin. Yani hiçbir zaman hayatta mesela bodyguardlık aleminde bile ben ileri vites yapmazdım, geri vites yapmama da gerek kalmazdı. Ama hep sen ileri vites, ileri vites yaptığın zaman bir günde bir veya ikinci bir gün veya iki gün geri vites yaptığın zaman alemde göt olur çıkarsın yani. Bunu da bu şekilde bilmek lazım. Şimdi geliyorum farklı bir mevzuya arkadaşlar. Şimdi geçen biliyorsunuz İstanbul Pendik Green Park Otel'de dümenden bir yarışma vardı. Dümenden niye diyorsun diyeceksiniz hocam. Ya şimdi soyunma odaları boyandıkları sporcuların o kadar sıcaktı ki ben gerçi girmedim de sporcuların söylediğini söylüyorum. Boyalar akıyordu, havasız bilmem ne böyle tam böyle bir it muamelesi gördüklerini söylüyordu yarışmacı arkadaşlar. Yani yerden yani soyundukları, boyandıkları yerde hiç memnun olmadıklarını, yarışmadan da çok fazla kalite olmadığını, memnun olmadıklarını söylüyordular. Bunu da belirterek mevzuya gireyim arkadaşlar. Şimdi 2 yıl önce beni çok adam yerine koymayan, burnu böyle gezen bir arkadaş, eski YouTuber, eski sporcu kardeşlerimizden biri diyelim ve ya bana göre kardeş he. Ya dedi dolaşırken ben şimdi baktım bir yerde oturuyor. Çok da böyle ciddiye almadım. Yani ciddiye almadım derken yani zamanla bizi adam yerine koymuyordu ya.
Onun için yanına da gitmedim. O ara bana ya dedi Kadir Hocam bakar mısın falan filan. Gittik yanına. İşte oturduk bir iki kelime. Cart curt bir şeyler konuştuk. Muhabbet, sohbet. Şimdi içimden de diyorum ben tabii yine onu onure ediyorum. Ya işte biz YouTube aleminde böyle şeyler olur. Bazen ateş ederiz. Bazen şu olur, bu olur falan gibilerinden. Çok da böyle üzerine gitmiyorum veya onu ezmeye de çalışmıyorum. Çünkü böyle gözden düşen insanları üzerine gitmenin de çok bir anlamı yok. İşte fotoğraf çektirdik, bir şey yaptık. Gerçi ben fotoğrafları da yayınlamadım, tamam mı? Yani çektik, işte atacağım hikayeye, atmadım. Şimdi buradaki bak şimdi bu sözü bana söylettiren ne? Sen zamanına da alçak gönüllü olsan, yani çakma bir YouTuber veya çakma bir sporcuyla aynı samimiyetle, aynı alçak gönüllülükle karşılık verseydin ben şimdi bunu burada anlatmazdım. İsmini de size vermeyeceğim arkadaşlar. İsmi cismi de çok önemli değil. Önemli olan vaka. Her neyse videonun sonlarına gelirken bedava mevzuyu uzatmadan biz de otelin İrfan Hoca var bizim biliyorsunuz Mecidiyeköy'de. Sevdiğim bir abimdir. Güzel de bir insandır işin doğrusu. Bana göre öyle tabii, siz çok tanımadığınız için ben de bir insana güzel diyorsam bu insan da %90 güzeldir yani. %100 not vermem ama 90'da bir adamlık için iyidir. Bir yerde oturduk. Muhabbet ediyoruz. Otelin Bristo mu diyorlar ne işte millet alkol malkol veya alkol görmedim gerçi de kahve mave çay ma içtiği bir yer dışarıda. Sigara içiyoruz, çay içiyoruz. İrfan Hoca gerçi sigara içmiyor. Muhabbet, sohbet ayağına devam ediyoruz. O ara iki tane daha bir bayan arkadaş vardı yanımızda. Bayan arkadaş derken biri hakem, biri de işte onun arkadaşı. İsmini de vermiyorum. Muhabbet, sohbet ettik bir konular için. Bu federasyon seçimleri falan filan var. Yani muhabbet derken onlar anlattı. Ben dinledim yani, tamam mı? Kafalarına göre. Sonra o bayanlar kalktı gitti. Biz İrfan Hoca'yla biraz daha oturduk. Biz şimdi oraya otururken işte meşhur antrenörlerden biri, işte meşhur sporculardan biri, bir daha bir lavuğun biri var. 3-5 kişiler. Hepsini tanımıyorum. Üçünü, dördünü tanıyordum. 5-6 kişi falandılar. Muhabbet, sohbet uzayınca İrfan Hoca dedi ki ya hocam dedi kalk dedi gidelim dedi yarışma alanına. Ben de Nutri King'de reklamını yaptığım için biliyorsunuz. İşte oraya gelenle fotoğraf çektiriyoruz, kafa yapıyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Biz onlar kalktı, biz de peşlerinden kalktık.
Yine hesap ödeyeceğiz tabii şeye, kasaya. Kasaya onlar bizden önce gitti tabii. İşte borcumuz ne abi falan. Onlar belirli bir miktar bir para ödedi. Yani 2000, 3000 midir nedir bir tam da bilmiyorum. Çünkü bayağı bir kalabalıklar, kahve mave güzel para tutuyor. Yine bizim hesabı da İrfan Hoca ödeyecek. Sağ olsun. Tam onlar hesabı ödedi, hemen İrfan Hoca devreye girdi. Ya bizim borcumuz ne kadar dedi. Ulan adamı öğreteceğim anca bunu diyebilirdi. Ya dedi Kadir Hocam varsa ne hesabı dedi yani birkaç çay kahve ısmarlamak bizim için bir onurdur gibilerinden sağ olsun o ve kasada duran arkadaş. Şimdi o diğerleri arkaya bir baktı abi. Tamam mı? Ulan bu ne diyor gibi. Yani bu Kadir hani bizi çok ciddiye almıyorlar ya, adam yerine koymuyorlar ya. Hesap almadı bizden. Sağ olsun gitsin geçmişlerin ruhuna. Ondan bir iki gün önce de ben ilk yarışmaya gittiğimiz gün sabah erken gidiyordum. Hani otopark falan bulunmuyor ya. Orada kahve içiyordum. Orada bir görevliyle tanıştım. Yani otelin görevlisiydi. Green Park Otel'in. Hocam ne içersin falan dedim ya bir kahve içeceğim falan. Ben önce görevli yani o restoranda görevli garson demeyeyim ayıp olur da. Ona benzer. İşte hocama dedi kahve getirin, çay getirin falan. Herhalde çocuklara belki de diyorum tembih et yani Kadir Hoca'dan bir şey almayın hesabı. Ama şimdi ben yalnız olduğum zaman eyvallah yani almayabilirsin de 3-4 kişiydik. Orada da İrfan Hoca olmasa ben ödeyeceğim hesabı. Yani öyle bir beklentim de yok. Şimdi öyle bir mevzu olunca oradaki arkadaşlar ulan yani Kadir Hoca hani bizi adam yerine koymuyorlar ya. Bu ne sikimdir de bizden alıyorlar. Hani ego var ya kendilerini böyle çok yüksekten görüyorlar ya. İşte Rabbim de insanı sevdirdi mi sevdiriyor bazılarına. Rızık verdi mi veriyor yani. Ya bir ince göt oldular anlayacağınız. Olay böyle arkadaşlar. Hiçbir zaman bak şimdi gençlere veya orta yaşlılara veya benim yaşımdakilere, gerçi benim yaşımdakiler artık ne sikim olmuşsa olmuştur. Bundan sonra da düzelecek halleri yok. Ama bir mevkiye, bir konuma gelebilirsiniz. Bir yerde bir yönetici olabilirsiniz. Ama yalamalık yaparak ama şu bu bir şekilde olabilirsiniz. Ama arkanızdan yarın o görevden düştüğünüz zaman birileri o çocuğu der, birileri yavşaktı der, birileri yalakaydı der, birileri ibnedir der. Bunu dedirtmemek için o görevden düştüğünüz zaman emrinizde çalışan ama takipçiniz ama emrinizde çalışan insanların sizin için ya çok iyi demese de ya fena bir adam değildi kardeşim. Yani müdürümüzdü işte falandı filandı diyebilsin. Benim size tavsiyem bu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize dikkat edin. Sizleri öpüyorum. Ha bir de şunu diyeceğim arkadaşlar. Ben hayatımda reklamını yaptığım bir şeyin veya birilerine önerdiğim bir şeyin kesinlikle kalitesine eminim. Yani hepten bana parayı verilsin.
Ne bok satarsa satsın mantığında hiçbir zaman değilim. Bu şekilde kendi adıma söylüyorum. Bu mantıkta olan bu yaştan sonra bana çok para da lazım değil. Kimsenin hakkına da girmek istemem. Yapan bana göre, kendi adıma diyorum, bana göre böyledir ve onun bunun çocuğudur diyorum. Hepinize selam saygıyla kapatamın.